Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok. Tekim bugün. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Bugün bayram. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Aşağıdan video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız dedikten sonra hemen başlayalım. Orada set kitini almadım. Tamam ya, şu an sorun yok. Arkadaşlar kendime hiç güvenmiyorum şu an. Çünkü bilmiyorum niye olduğunu. Videoda heyecanlanacağım. O yüzden düşmeyeyim diye hızlı yol falan da yapmıyorum. Dediğim gibi öyle. Base'e bir gidelim hemen. Abicim az daha gidiyorduk var ya. Az daha gidiyorduk, az daha gidiyorduk. Arkadaşlar daha fazla Minecraft gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız diyorum. Yay varmış bende, dur şu oku al. Şuraya koy, şunu at. Tamam, burada da bir şey yok. Ayakkabımız okey. Pantolon lazım bize. Arkadaşlar isterseniz de of neler bulduk, neler bulduk, neler bulduk. Tamam, kaçalım. Base'imize kaçalım bir tane. İsterseniz de survival videolar şeyi de çekebiliriz. Serisine de başlayabiliriz arkadaşlar. Tamam, bunu at. Bunu al. Bunu al. Oltayı buraya. Seni at. Seni at, seni at, seni at, seni at, seni at, seni at, seni at. At, gel, at, at. Alsın. Tamam. Gidebiliriz. Ender Pearl buldum bir tane. Elmas set oldum. Özellikle de şeye hiç güvenmiyorum. GPS'ime. Çünkü biraz kötü yapıyorum. Ama yapacak bir şey yok ya. Bir şey var mı? Bir şey yok. Oğlum şuraya Ender Pearl atasım var ya. Yok lan yok, adam falan gelir şimdi. Öyle atarız. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün bayram olduğu için de bir de video atmak istedi canım. Çekmeye çekmeyi unutmuş olabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın diyorum. Adam e-spor çıktı hanım. Biz de onun iki katı e-sporcusuyuz oğlum. Oğlum adam nasıl böyle vurabiliyorsun sen? Bir git ya. Uğraşma ne olur lütfen bak, lütfen. Lütfen git uğraşma. Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim abi. Bak onu arkadan birisi geliyor. Geliyor ama. Bak. Bak bak bana sallıyor bak. Birisi geldi. Vurdu. O düştü. Diğeri geldi. Ben onu... Abi! Hayır!
Neyse arkadaşlar, bugün bu arada niye giremiyor? Arkadaşlar ben oyunu bulunca hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir oyun buldum. Biraz uzun sürse de bulduk yani. Arkadaşlar bugün bu arada dedim sanırım videonun sonu kapatmadan önce. Arkadaşlar bugün ne mi yapıyoruz? Yani durun. Tamam, set olduk az da olsa. Chat arkadaşlar bugün CraftRise'deyiz arkadaşlar. CraftRise'da oynuyoruz. Abi yine attı ya, yine attı ya, yine attı ya. Neyse tamam olabilir. Bak yine bulmuyorsun sen. Niye bulmuyorsun onu ya? Heh, buldu. Tamam. CraftRise oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla CraftRise videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet biliyorum çok kötü oynuyorum. Aşırı kötü oynuyorum şu anda. Ama artık yapabilecek bir şey yok diyoruz. Ve geçiyoruz. Hoppa hoppa. Ulan yol yapan yok mu lan? Bak bak bak, terbiyesize bak. Buradan ortaya uçmayı denesek mi? Denemeyelim. Niye deneyelim ki? Dur, şunları basalım da. Envanter bas. Aşağı yolumuzu yapalım. Oğlum her şeyi sömürmüşsünüz lan, terbiyesizler. Terbiyesizler ya. Dur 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 dur. Bam. Uçalım bebeğim. Oltan ne var lan? Kaç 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 kaç. Uğraşma uğraşma, kaç. Git, yapma, git. Videodayım, git. Oğlum sıkıştırıldılar lan. Aga be. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Çok kötü oynadım biliyorum ama kusura bakmayın lütfen. Aşağıdan video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. İyi günler. Hoşça kalın ve bay bay.